İş kurma anlamında sorular gelmişti. Kendi işini kurmak isteyen gençlerimize proje karşılığı elli bin liraya kadar karşılıksız nakdi destek vereceğiz. Yani bir genç meslek lisesini bitirmiş olabilir, bir ustadan bir eğitim almış olabilir, bir oku-, üniversite mezunu olabilir. Ne olursa olsun bir proje getirip ben yeni bir iş kuracağım dediğinde, bakın kredi değil, elli bin lira karşılıksız destek verilecek. Cebine elli bin lira konacak ve denecek ki buyur, madem bu projede iddialısın, bunu hayata geçir. Yine eğer bu yetmiyorsa elli bin lira nakdi destek, kendi işini kurmak veya geliştirmek isteyen gençlerimize yüz bin liraya kadar faizsiz kredi vereceğiz. elli bin lirayı hibe olarak aldı, cebine koydu. Dedi ki bu yetmiyor, bu sefer yüz bin lirada faizsiz olarak ona verilecek, kredi verecek. Peki gençler faizsiz kredi alıp da almaları için nereden bir kefalet teminat bulacaklar? Gençlerimizin kullanacakları yüz bin lira kredi için kredi fonu aracılığıyla yüzde seksen beş oranında kefalet imkanı sağlayacağız. Yani işimizi sağlam kazığa bağlıyoruz. Yeni iş kuran gençlerimize, bu da önemli, üç yıl boyunca gelir vergisi muafiyeti sağlayacağız. İş ku-, elli bin lirayı aldı nakdi yardım. yüz bin lirada faizsiz kredi aldı. Kefaleti de var. üç yılda gelir vergisi ödemeyecek. Yeter ki iş kurabilsin.